Bugün sizin için İran'a e, biraz daha yakından bakacağız. Burası sadece bir ülke değil biliyorsunuz. Medeniyetlerin buluştuğu, imparatorlukların kurulduğu ve e, günümüzde de stratejik konumuyla hep dikkat çeken bir coğrafya.
Kesinlikle.
Elimizdeki kaynaklar da oldukça çeşitli. E, modern bir ülke tanıtımı var, tarihi coğrafya çalışmaları, Şâhnâmehânlık gibi eski bir anlatı geleneğine dair bir inceleme ve yirminci yüzyıl başlarına ait gözlemler de bulunuyor.
Hı hı.
Amacımız da aslında tüm bu bilgilerden yola çıkarak İran'ın o zengin dokusunu, öne çıkan yönlerini sizin için anlamlı bir bütün haline getirmek.
Aynen öyle. Yani bu farklı pencerelerden bakarak İran'ın coğrafyasını, köklü tarihini, kültürel zenginliğini ve toplumsal yapısını konuşacağız bugün.
Harika.
Orta Doğu, Asya ve Avrupa'nın kesişim noktasındaki bu toprakların hem geçmişine hem de bugününe dair e, ilgi çekici noktaları yakalamaya çalışacağız birlikte.
O zaman coğrafyayla başlayalım hemen. İran'ın Güneybatı Asya'daki konumu gerçekten kilit bir nokta. Türkiye, Irak, Azerbaycan gibi komşularla çevrili.
Evet.
Bir yanında Hazar Denizi, diğer yanında Basra Körfezi var. Bu konum ona nasıl bir avantaj veya dezavantaj sağlıyor tarih boyunca?
Şöyle diyelim, bu konum hem bir nimet hem de bir külfet olmuş İran için. Bir yandan tarih boyunca önemli ticaret yollarının üzerinde yer almış, yani farklı kültürler arasında bir köprü görevi görmüş.
Hı hı.
Diğer yandan yani bir nokta altı milyon kilometre kareyi aşan geniş toprakları, dağlık yapısı ki bu da önemli, Kebir ve Lut gibi devasa çölleri ve stratejik su yollarına yakınlığıyla büyük güçlerin özellikle on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda Rusya ve İngiltere'nin rekabet alanı haline gelmiş.
Evet, o rekabet hep var olmuş.
Tabii hatta birinci ve ikinci Dünya Savaşlarında işgaller yaşamış bir ülke. Üstelik şunu da eklemek lazım, dünyanın üçüncü büyük petrol, ikinci büyük doğal gaz rezervlerine sahip. Bu da cabası.
Çok önemli bir faktör bu.
Kesinlikle. Çinko ve bakır gibi diğer madenlerde de dünya sıralamasında hep üstlerde yer alıyor. Yani coğrafya kaderdir derler ya, İran için bu çok geçerli bir söz.
Bu coğrafya üzerinde binlerce yıllık bir tarih birikmiş tabii. Persler, Selçuklular, Safeviler pek çok büyük medeniyet iz bırakmış.
Evet, çok köklü bir geçmiş.
Yakın tarihe geldiğimizde ise bin dokuz yüz altı Anayasası var, Pehlevi Hanedanlığı dönemi, sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz İslam Devrimi ve hemen ardından gelen İran-Irak Savaşı gibi çok önemli dönemeçler görüyoruz. Peki ya bugünkü toplum yapısı? Nasıl bir tablo var karşımızda?
Bugün yaklaşık seksen üç milyonluk oldukça genç ve büyük ölçüde şehirlerde yaşayan, yani yüzde yetmiş beş gibi yüksek bir oranla bir nüfustan bahsediyoruz. Ve bu nüfus oldukça çeşitli.
Evet, o çeşitlilik hep vurgulanır.
Aynen. Resmi dil Farsça olsa da ülkede Azeri Türkçesi, Kürtçe, Arapça gibi dillerle birlikte e, doksan civarında dil ve lehçenin konuşulduğu tahmin ediliyor. Düşünün, doksan.
İnanılmaz bir çeşitlilik.
Nüfusun çoğunluğunu Farslar ve Azeri Türkleri oluşturuyor ama Kürtler, Araplar, Beluşlar gibi başka önemli etnik gruplar da var. Bu çeşitlilik tarihsel olarak da hep var olmuş zaten. Hatta kaynaklarımızdan biri yirminci yüzyıl başlarında Doktor Fahrettin Şevket'in gözlemlerine yer veriyor.
Aa evet, o ilginçti.
Evet, o dönemdeki Türk-Fars ilişkileri ve Türk nüfusunun sosyal durumuna dair ilginç tespitleri var. Yani o zamandan beri bu dinamikler mevcut. Dini yapıya bakınca da nüfusun yaklaşık yüzde doksanı Şii Müslüman ama Sünni ve başka inanç grupları da bulunuyor elbette.
Bu kadar çeşitliliğin içinde kültürel zenginlik de kaçınılmaz oluyor tabii. Özellikle Firdevsi'nin Şahnamesi ve onun etrafında şekillenen Şahnâmehânlık geleneği çok dikkat çekici. Şahname neden bu kadar önemli İran kimliği için?
Şahname, e, İran'ın milli destanı olarak kabul ediliyor. Yani sadece edebi bir başyapıt değil. Firdevsi'nin eseri, Fars dilinin ve İran kültürel kimliğinin korunmasında çok kritik bir rol oynamış.
Hı hı.
Hatta Firdevsi'nin bu Farsçayla Acemi'yi yeniden canlandırdım dediği rivayet edilir. Şahnâmehânlık ise bu destanın özel bir üslupla adeta canlandırılarak anlatılması geleneği. Kökeni İslam öncesine kadar gidiyor aslında ama Firdevsi ile birlikte bugünkü şeklini almış diyebiliriz.
Peki nasıl icra ediliyor bu gelenek? Yani canlı mı hala?
Genellikle tek bir anlatıcı tarafından saray meclislerinden tutun da kahvehanelere kadar çeşitli yerlerde icra edilmiş tarih boyunca. Anlatıcı, ses tonunu, jestlerini, mimiklerini kullanarak dinleyicileri hikayenin içine çekiyor, onlarda güçlü duygular uyandırıyor.
Çok etkileyici olmalı.
Özellikle Şahname'deki trajik sahnelerin, mesela hani Rüstem'in oğlu Sohrab'ı bilmeden öldürdüğü o Sohrabkoşi bölümünün anlatımı çok etkiliymiş. Nekkali, Honyegeri gibi farklı isimlerle de anılmış bu gelenek. Zurhane gibi spor yapılan yerlerde de farklı icra biçimleri gelişmiş zamanla.
Peki günümüzde?
Modernleşmeyle birlikte tabii eski popülerliğini biraz yitirmiş ama e, özellikle kültürel canlandırma çabalarıyla zuruhanelerde, bazı festivallerde varlığını sürdürmeye çalışıyor. İzleri hala var.
Anladım. Biraz da ekonomiye ve yönetime bakalım isterseniz. Petrol ve doğalgazın hala bel kemiği olduğunu anlıyoruz. Devletin ekonomideki ağırlığı da dikkat çekici sanırım.
Evet, ekonomi büyük ölçüde hala petrol ve doğalgaz ihracatına dayanıyor. Devletin ekonomideki rolü ise gerçekten çok baskın. Yani bazı tahminlere göre ekonominin yaklaşık yüzde kırkını doğrudan, yüzde kırk beşini ise Bonyat adı verilen,
Evet, o bonyadlar.
devlete bağlı, vergi muafiyeti olan ve çok geniş bir alanda faaliyet gösteren vakıflar aracılığıyla kontrol ediyor. Bu durum tabii ekonomik reformları ve özel sektörün gelişimini biraz zorlaştıran bir faktör olarak görülüyor.
Yönetim yapısı da kendine özgü.
Aynen. Yönetim yapısı bin dokuz yüz yetmiş dokuz devrimi sonrası kurulan İslam Cumhuriyeti modeline dayanıyor. Son yıllarda yerel yönetimlerin güçlendirilmesi ve halk katılımının arttırılması yönünde tartışmalar da var tabii.
Ve tabii ki sık sık gündeme gelen şu nükleer program meselesi var.
Kesinlikle. İran'ın nükleer programı uzun bir geçmişe sahip. iki bin on beşte P beş plus bir ülkeleriyle varılan ve J C P O A olarak bilinen nükleer anlaşma, programı sınırlamayı ve karşılığında yaptırımları kaldırmayı hedefliyordu biliyorsunuz.
Hı hı.
Ancak A B D'nin iki bin on sekizde anlaşmadan çekilmesi ve yaptırımları yeniden uygulamasıyla durum epey karmaşıklaştı. O zamandan beri devam eden müzakereler ve gerilimler İran'ın hem iç hem de dış politikasını derinden etkiliyor maalesef.
Gerçekten de İran'ı anlamak için pek çok katmana bakmak gerekiyor. O stratejik konumu, binlerce yıllık tarihi, Farslar, Türkler, Kürtler ve diğer halklarıyla oluşturduğu o kültürel mozaik, hmm, Şahname gibi derin kökleri olan gelenekler, petrol zenginliği ve tabii ki güncel siyasi dinamikler.
Evet.
Hepsi iç içe geçmiş durumda.
Elimizdeki kaynaklarda bize tam olarak bu farklı katmanları gösterdi aslında. Hem İran içinden analizler vardı, hem dışarıdan tarihsel gözlemler, hem de kültürel derinliğe inen çalışmalar. Her biri resmin farklı bir köşesini aydınlattı ve bize bu karmaşık yapıyı, e, daha iyi anlama fırsatı sundu.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra size şöyle bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. İran'ın bugünkü politikalarını ve dünyadaki yerini anlamaya çalışırken, Şahnâmehânlık gibi asırlık kültürel geleneklerin ya da ülke içindeki o farklı etnik grupların tarihsel etkileşimlerinin ne kadar farkındayız acaba?
Güzel soru.
Yani bu derin kültürel ve tarihi kökleri hesaba katmak, İran'ın gelecekte atabileceği adımlara dair yorumlarımızı nasıl zenginleştirebilir, nasıl değiştirebilir? Bu da dinleyicilerimiz için bir düşünme noktası olsun.